Vay canına Lila, ne kadar güzel yemekler hazırlamışsın. Annesi hamile ve bu yemekleri sevmedi. Hmm, yoksa canı dondurma mı çekmiş? Hey anne, bir dakika. Onu yiyemezsin, dur. Yine şahane yemekler masadaydı. Sarı saçlı prenses hamile annesi için güzel şeyler yapmış.
Oh. Hey.
Meyvenin üzerine acı biber mi? Annesi sıcak ve acılı şeyleri çok seviyordu.
Mm. Hey. Ooh.
Bu kadar acıyı ağzı yanmadan nasıl yedi? Buz dolu küvet, altı ve üstü tüm buz olmuş. Lila'nın hamile annesi buz küvetinde duş yapacakmış.
Hey.
Vay canına, ben olsam donardım. Annesine soğuk bile olmadı, o kadar öğreşmiş ki. Hmm, sarı saçlı prensesin annesi sıcak suları kızına taşıttırıp sıcak suda duş yapıyordu.
Hey.
Bu kadar sıcak havada neden sıcak suyla yıkanıyor?
Uh-huh. Oh, hey.
Ve otuz derece hala ona soğuk geliyordu. Tabii ki küvetin acı biberleri çatışmıyordu. Şimdi oldu, tam oldu. Dışarıdan rüzgar geliyor. Hemen pencereyi kapatmalı.
Hey. Oh. Mm-hmm.
Küvetin etrafında hiçbir şey yokmuş gibi bir de sıcak mumlar yanıyor. Lila'nın annesi gece zamanı odasında uzanıyordu. Klimayı açıp soğuk havaya başlattı. Lila kışın odada çok donuyordu. Annesini hala sıcaktı.
Hey.
Dereceyi biraz daha düşürdü. Bence bu soğuya Lila dayanamazdı. Annesi ise çok hareketliydi. Sanki evde hiç de soğuk yokmuş. Vay canına! Klima o kadar soğuk veriyor ki sanki eve kar yağmış. Lila çok hastaydı. Hey! Hamile olduğu için sıcaklığı daha az hissediyor. Sarı saçlı prenses hemen dışarıdan tahtalar, odunlar getirip evi yakmaya başladı. Bu kadar battaniyeyle sıcak olmaz mı sizce de? Bu kadar sıcakta nasıl yatacak?